Aksam suyu balıkları aldık.
50'lik mi motor?
Güzel bereketli oldu.
Ne marka?
ZT Max.
ZT Max. Ha, bunlar ne diyor Şaşır abi?
Ha, bu böyle hiç yapmıyor.
Bunlar ne diyor senden?
20 milyona bir ay işe git gel. 20 milyon. Kanki bu var.
Evet.
Kanki.
Kardeşim. Koy kanki.
Sevmediğim de habere
Hakan abi getir onları da. Hakan abi.
Bu da canlı canlı.
Ay maşallah.
Yağmur yağıyor mu?
Poşet yırttık la.
Dökülmez dökülmez onlar.
Balık mı onlar? Ha. Hepsini çek abi işte.
Aynen abi.
Dök abi sıraya. Ha.
Aynen abi. Balığa gel abi.
Ha, bu kara gözüymüş ha.
Evet abi.
İki kara göz değil mi orada?
Maşallah maşallah.
Ha, onları da dökelim bari.
Balık berekettir. Bol şans.
Dur ben de çekeyim oğlum.
Hepimize rast gelsin.
Dur.
Arkadaşlar. Bugün Marmara kudurdu. Bereketini fasulyesini verdi. Kara gözler, mırmırlar.
Bas bas.
Hakan poşet var mı başka?
Hepsi. Selahattin kardeşim, Bayram kardeşim,
Onlar doldu da şey yapalım.
Abi merhaba.
Poşet alalım.
Hakan abi. Harbimizde. Güzel bir akşam balığı oldu. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Balık olunca ben kanalımdan hepinize iyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.